Hepinize selamlar, güzel bir günden. Güzel bir gün çünkü dün yağmur yağdı. Bir önceki akşam yağmur başladı. İnanın o kadar çok mutlu oldum ki ne kadar özlemişim yağmuru, yağmurun bıraktığı pıtırtılar, karşı taraftan gelen toprak kokusu, resmen yeniden doğduğumu hissettim. Evet, bugün de <laughs> hava durumunu devam ediyoruz. Hafif bir sıcaklık var. Tabii ki rüzgar da esiyor. Neyse, dediğim gibi inşallah böyle ara ara yağmur yağmaya devam eder. Şimdi bundan önceki videomda Kumdan Salıncak'ta demiştim ki Son Nefes isimli kitabımı bitirdim ama bunu tek paylaşayım diye düşündüm demiştim. Son Nefes'in üstüne Kumdan Salıncak'ı okudum. Onun üstüne de Suat Derviş'in Kendine Tapan Kadın. Şimdi iki kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Son Nefes'te şurada bilimsel bir gerçek vardı. <laughs> Ben bunu okuyup okuyup duruyorum. Yine okuyacağım. İnsan beyninin ön korteksi kısa süreli anılar depolar. Bu anılar yalnızca insanın o an içinde düşündüklerini kapsar ve uzunlukları yaklaşık 18 saniyeye kadardır. Yani bu 18 saniyede insan düşünüyor. En son neyi düşünüyor? İşte kitapta bu kavram üzerine kurulmuş. Kitaba baktığımız zaman şimdi olaylar pırt, o bir pırt <laughs> bir konu anlatılıyor. Pat <laughs> pırt başka bir noktaya geçiliyor. Bu niye derken tabii ki bir şekilde bağlantıda kurabiliyorsunuz. Kitabın başladığında bir kadın intihar ediyor. Aslında intihar etmiyor da o anki durumdan zevk alan bir insan ama bu sefer de işler ters gidiyor ve ölmüş oluyor. Sonra oğlu geliyor, onu o halde bırakıyor. Bir sonraki günde oğlunun doğum günü. Aslında kadında kişilik bozukluğu var. Sınırda kişilik bozukluğu. İşin kötüsü aynı rahatsızlık genlerle oğluna da aktarılmış. Olay böyle başlıyor. Daha sonra işte bir dondurucuda 2-3 tane kadın cesedi bulunuyor. Tabii ki bu olay üstünden epey bir zaman geçmiş. Olay nasıl çözülecek? Sherry Moore isminde de bir kadın var. Gözleri kör. Bu da zamanında ateşli bir hastalık geçiriyor ve gözleri görmüyor. Ama algılama ve olayları görme yeteneği gelişiyor. Onların işte ellerinden tutarak da son 18 saniyede neler yaşadığını, bu olayı belki de kimin yaptığını, neler hissettiğini algılıyor.
Onu o noktaya getiriyorlar ve hepsinin elinden tutuyor. Tabii neler gördüğünü kitapta yazılmış falan. Daha sonra da kadının kimliği işte bir şekilde gazeteye sızdırılıyor ve bu cinayetleri işleyen kişi onunla tanışmak istiyor, onunla yüz yüze gelmek istiyor. Tabii ki bu arada cinayetler de bir şekilde devam ediyor. İşte Şeri gidiyor, onların elinden tutuyor. O son hallerini görüyor, ortamı görüyor, nasıl bir yerde bulunduğunu. En nihayetinde bu cinayeti işleyen kişi onunla iletişim kuruyor ve ondan bir şey istiyor. Aslında kitabın sonu belli, biliyor musunuz? Yani dikkatli okuduğunuzda ve olay örgüsünü kaçırmadığınızda bir şeyleri hissedebiliyorsunuz. İşte bu kitapta öyle, akışı iyi okunuyor. Sıkmadan bir de merak da ediyorsunuz. Sonunda da o sonucu çıkarabiliyorsunuz. Başta da belirttiğim gibi olaylar var. O konudan pat başka bir konuya geçilmiş. Yani belli bir örgüde işlememiş. Evet, neymiş? Son Nefes. Ha, <laughs> ben böyle bir şeyi hissetmek ister miydim? Yapamam herhalde. Bu da biraz şey ya, cesaret işi. Tutuyorsunuz ve son 18 saniyesini nasıl geçirdiğini, neler düşündüğünü öğreniyorsunuz. Şimdi diğer kitap Suat Derviş, Kendine Tapan Kadın, Kahraman Sara. <laughs> Kitap bu kadın üzerine kurulmuş. Kitap karakteri. Erkekleri kullanan, efendim, sırf para yüzünden mesafeli ama maddi durumu iyi olan insanları basamak olarak kullanan bir kadın. Kız. Önce işte bu kitapta kim biriyle nişanlanıyor. Demir isminde bir doktor, bir öğrenci sonuçta. Onunla nişanlı. Sonra karşısına maddi durumu daha iyi olan birisi çıkınca ondan ayrılıyor. Çocuk deli divane oluyor. Tam bu kızın, Sara'nın evleneceği gece düğüne basıyor ve onları öldürme yoluna gidiyor. Burada iki karakter daha var. Bunlardan bir tanesi Vahdet. O da bencil bir erkek tipi. Birçok ilişkileri olan, işte bir miras ya da aslında baba parasıyla geçinen, çalışmayan, işte bir yazı çalışmaları olan birisi. Bir de Onun yanında olan bir Nazan karakteri var. Kocası ölmüş, işte 21 yaşında. Ve ona vuruluyor. Onun bütün bazı şeyleri yüzüne vurmasına rağmen ondan bir türlü kopamıyor. Kadın burada ezik bir karakteri canlandırıyor. Sonra ne oluyorsa o düğünde oluyor işte. Bu Sara'nın evlendiği adam ise kendinden kat be kat yaşlı ve deniz aygırı diye <laughs> yorumlanıyor ve bayağı bir çirkince bir adam. Ama evlilikle beraber tabii ki o hayatı da kavuşmuş oluyor. Her gün farklı kıyafetler giyiyor, farklı takılar takıyor ve yaptıkları da görgüsüzlükle nitelendiriliyor. Bunun temelinde yatan etken de Sara'nın nasıl bir çocukluk geçirdiği anlatılıyor. Tabii ki bu bir kişilik ve tercih meselesi. Anlatmak istediği ne? Kaçan kovalanır. Bence bu kavramlardan bir tanesi bu. Ve diyor ki iki insan birini sevmesi mümkün mü? Neden mümkün olmasın? Dediğim gibi her şey kişilikle bağlantılı. Her insanı da bu kategoriye koymamak lazım. Kitap karakterimiz dediğim gibi menfaati doğrultusunda basamak basamak yükselen bir kadın tipi. Sonunda bu şekilde ne kadar maddiyat mutluluk verir mi? Parayla saadet olur mu? <laughs> Parayla saadet olmaz. <laughs> Belki de olur. <laughs> Dediğim gibi kişisine göre. Bu kadar. 2 kitap okudum. Diğeri ise başladım. Bütün insanlar ölümlüdür. Hatta dedim ki tabii ki ölümlü. <laughs> Evet, iyi gidiyor ve 105. sayfadayım. Ne olduğunu merak ediyorum. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.